Kocaelispor Salı günü evinde oynayacağı Bodrum Futbol Kulübü maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına Bodrumspor maçı ve gündemle ilgili açıklamalarda bulundu.
Takımımızda şu anda Allah'a şükür Beritse antrenmanlara başladı takımla. Atabey geldi, antrenmanlara başladı. Mert'in bir ufak rahatsızlığı var. O sabah antrenmana çıktı. Akşam antrenmanında yok ama çok da önemli bir şey yok açıkçası. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle tabii Bandırmaspor karşılaşması bizim için böyle yeniden böyle işimize, yolumuza sağlam adımlarla ilerleme açısından güzel bir moral oldu, motivasyon oldu. Ki ligdeki önemli rakiplerimizden bir tanesiydi. Sizler de görüyorsunuz artık tabii her maç artık birbirinden çok daha değerli hale geldi. O yüzden bu ligi maç maç değerlendirip her maçı kendi içinde, kendi özelinde yaşayıp o şekilde hafta hafta ilerliyoruz. 2 haftamız kaldı, 2 maçımız kaldı ligin ilk devresinin sonuna. Bu 2 haftayı da inşallah kayıpsız geçip daha sonra devre arasında tabii eksik olan bölgelerimiz var. Yani eksik olan derken yani kaliteyi arttırmamız gereken bölgelerimiz var. Onlarla alakalı da çalışmalarımız devam ediyor. Allah'a şükür şu anda keyfimiz iyi. Sakatlarımız iyileşti. Sahaya 11 kişi çıkacağız. Evet. Ve her oyuncumuza biz inanıyoruz, güveniyoruz. İşte görüyorsunuz. Görev verdiğimiz her oyuncu da elinden geleni yapıyor. Yani çıkacağız. Ne şekilde olursa olsun oynayacağız ve yine inşallah maçımızı kazanacağız. Sahalarda görmek istemediğimiz, yani futbol oyununun içerisinde tabii çok ağır bir olay bu. Yani bırakın bunu, tabii biz herhangi bir şiddetin en böyle hafifini bile görmek istemiyoruz. O yüzden tabii çok üzüldük. Yani hiçbir şekilde kabul edilebilecek bir olay değil. Fakat şöyle aslında Perşembenin gelişi çarşambadan belli olmuştu. Yani Türk futbolunun son dönemi ciddi anlamda yani bu türlü bir olayı zaten getiren, o kapıyı açan birçok bundan evvel buna benzer, bundan biraz daha hafif de olsa ama böyle bir olayı artık böyle bir olayın artık geleceğini de böyle çok net bir şekilde ortaya koyan buna benzer birçok şiddet olayıyla zaten geçmişte biz şey yaptık, karşılaştık.
Esas işte o gibi durumlarda tepki vermeyen, gerekli cezayı ve prosedürü uygulamayan, belki de yani Türk futbolunun geçmişinde bu türlü yaşanan olaylar karşısında gerekli yaptırımlar ve caydırıcı cezalar uygulansaydı bugün bu olayı biz yaşamamış olacaktır. Dileğimiz bundan sonra bu türlü olayla karşılaşmamak ve bugün Adalet Bakanımızın bir şeyini de okudum, demecini de okudum. Yani bu şiddet yasasıyla alakalı çok ciddi caydırıcı tedbirler alınacağıyla alakalı güzel bir şey okudum, haber okudum. İnşallah öyle olur ve bırakın böyle bir olayı, ben şiddetin en hafifinin bile sporun içerisinde yaşanmamasının isteyen bir insanım. Tabii ki rekabet olacak, futbolun sertliği olacak. İşte o rekabetin içerisindeki böyle insanların birbiriyle böyle hani ironik bir şekilde birbiriyle uğraşmaları olacak ama yani şiddeti tamamen biz spor hayatının içerisinden çıkarmak zorundayız. Bu konuda da tabii yine söylüyorum, bizler de dahil olmak üzere, sizler de dahil olmak üzere futbolun paydaşlarının alabileceği en üst seviyede sorumluluğu alması lazım. Bu işi ancak bu şekilde halledebiliriz.